Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor, buna bakalım. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir? Ve en sonda şifa çalışmamız olacak. Bugün sembollerle çalışma yapacağız. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de şifa çalışması yapılacak. Şimdi aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşayabilir? Dağ sıçanı ruhu geldi. Bırakma zamanı dedi. Öğrenme yolu kartıyla beraber hayat dersleri, öğrenme ve bilgelik mahkeme kartıyla beraber. Şimdi öyle bir enerji var ki aslında aklınızdaki kişinin hayatında ciddi bir süreç olabilir. Özellikle hak, adalet gibi konularla ilgili. Bu gerçek manada bir mahkeme ya da hak durumu da olabilir. Ya da manevi olarak da olabilir. Öyle bir enerji var ki artık burada ciddi şekilde bir hayat dersini alması, adaletli olması ve bırakması gerekeni bırakıp yoluna devam etmesi gerekiyor. Şimdi buradaki bırakma durumu bir sürü şey olabilir. Gerçek manada bir mal mülk durumu ile ilgili bir bırakma olabilir. Ya da bir duygu olabilir, bir inanç olabilir. Bunları geride bırakmak olabilir. Ama çok net bir şekilde sistem ona diyor ki mahkeme kartıyla beraber büyük arkana geldi. Çok ciddi bir sürecin içerisinde oldu ve adaletli olması gerektiğiyle ilgili daha önceki yaşadığı şeylerden dersler çıkararak, yaptığı yanlışlar varsa tırnak içinde o yanlışları da güzel değerlendirerek o alanı temizlemek adına ya da hak ettiğini alamadığı sıkıntılı süreçlerin içerisinden geçtiyse de artık orada evet görmem gereken şuydu, ben artık bunu görüyorum diyerek oradaki o tamamlamayı sağlaması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi Meryem Ana, Ay, Sandık, Labirent, Çaba, Yalan ve Aziz kartı.
Şimdi bilinçaltı korkularının arttığı bir sürecin içerisinde olacak. Özellikle şefkat konuları, annelik ya da şefkatle ilgili konular çok ön planda olabilir. Özellikle ulaşmak istediği amaçlar uğruna çabalaması gereken, inançları için mücadele etmesi gereken bir sürecin içerisinde olabilir. Meryem Ana'ya bir kart daha alacağım. Balık kartı. Hayallere dalmak, hayal kurmak, korku ve tedirginlik, seçim yapmak zorunda kalmak dedi. Aslında buradaki enerji gerçekten ne istiyorum, nasıl ilerlemek istiyorum, ne yaşamak istiyorum sorgulaması olabilir. Yani birçok kez söylüyoruz ya, evet kalbimizi dinlemek çok kıymetli, duygularımızı dinlemek çok kıymetli. Ama bunun içerisine aklımızı da dahil etmemiz gerekiyor. Hani denge her zaman, her yerde çok önemli diyoruz ya. Burada da böyle bir enerji var. Yani evet duyguların var, hayallerin var. Çünkü duygular konusunda çok da gerçekçi değerlendirme yapamıyor olabilir kişiler. Şimdi buradaki enerji diyor ki gerçekten akıllı bir karar alman gerekiyor. Gerçekten adaletli bir adım atman gerekiyor. Ve burada o şefkatle ya da o duygusal durumla beraber mantığına ters düşmemen gerekiyor denilen bir durumun içerisinde. Şefkati doğru kullanması gerekiyor. Şimdi birçok kez de burada konuştuk ya, işte şefkat. Evet, şefkat çok güzeldir ama karşınızdaki insanlar sizin şefkatinizi, iyi niyetiniz ya da fazla fedakarlık varsa ya da fedakarlık varsa daha doğrusu kullanıyorsa bunu fark etmek, bu alanda şefkatin aslında çok güzel olduğunu ama kendi sınırlarınızı çizmekte zorlanıyorsanız ya da burada kendi kul hakkınıza girilmesine sebep oluyorsanız eğer şefkat maskesi altında arkada farklı şeylerin olduğunu görmek çok kıymetli. Şefkat sadece orada bir görünen bir maske olabilir. Arka planda işte vermeliyim ki kabul edileyim, vermeliyim ki varlığım kabul edilsin gibi inançların olabileceğini fark etmek çok kıymetli. Bu şekilde bir uyarının içerisinde diyebiliriz. Çünkü bilinçaltındaki korkuların çok böyle arttığı, tetiklendiği bir sürecin içerisinde. Çünkü bir durumu kapatması gerekiyor. Yani bir hayat dersini oradaki o inançlar ya da bu hayata gelirken vermesi gereken bir sınavsa eğer bu durumu net görüp burada doğru bir adım atması gerekiyor. Sandık, labirent ve yalan kartı. Kendini karmaşa içerisinde hissediyor çok net. Bu arada sesim çok garip çıkıyor gibi geliyor kulağıma. Umarım <laughs> rahatsız edici bir ses gelmiyordur. Labirent kartı biraz böyle karmaşa içerisinde olduğunu söylüyor ve o karmaşayla beraber daha çok kendini kapattığı, insanlara duygularını ya da amaçlarını, isteklerini, yol haritasını göstermeyi çok da tercih etmediği bir sürecin içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Burada dürüst olmayan bazı şeyler var. Bu gerçek manada bir yalan ya da arka plandan çevrilen şeylerin olabileceğini de gösterir. Diğer taraftan da işte kendini kapatmak, beni görmemeleri lazım.
Çünkü işte beni görürlerse, benim gerçek halimi bilirlerse, görürlerse beni istemezler, beni terk ederler gibi gibi inançlar olabilir. O yüzden biraz bu konular onu zorluyor olabilir. Çünkü bir taraftan korkular artıyor. Nasıl bu alandan çıkacağını çok bilemediği bir karmaşanın içerisinde ve buradaki o yönlendirme enerji olarak onu içine kapanması yönünde. Ama içine kapandıkça daha da böyle boğulmuş hissediyor olabilir. Çaba, yalan ve aziz kartı. Şimdi burada artık dürüst olması gereken bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Çok net. Sistem diyor ki çabala. Söylediğim bir yalan varsa da evet, bunun yanlışlığını kabul et. Bunu nasıl çevirebilirim? Bunu nasıl olumluya döndürebilirim? İşte belki özür dilemek, belki o yalandan kaynaklı maddi ya da manevi farklı kayıplar varsa bunları telafi etmek adına adımlar atmak olabilir. Artık olgunlaşman gerekiyor diyor. Artık evet, yaptığın hatalar varsa da bu hataların sorumluluğunu alman ve bu alanları iyileştirmen gerekiyor diyor sistem aklınızdaki kişiye. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Biraz güçlü enerjiler var diyebiliriz hayatında bugün. Değnek şövalyesi, kupa ikilisi, kılıç ikilisi, kılıç altılısı, kupa kraliçesi, kılıç dörtlüsü, kılıç prensi, joker, kupa beşlisi. Şimdi iş hayatıyla başlayalım. Şimdi iş hayatından bugün neler olabilir dediğimizde değnek şövalyesi, kılıç altılısı ve kılıç prensi geldi. Şimdi biraz kendini yorgun ve sıkıntılı hissettiği bir sürecin içerisinde diyebiliriz genel manada aklınızdaki kişi için. Sanırım bu hafta yine kılıç altılısı enerjisi gelmişti iş hayatıyla ilgili. Şimdi burada biraz canını sıkan, fırtınalı bir sürecin içerisinde olabilir iş hayatıyla ilgili. Bulunduğu alandan uzaklaşması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Biraz ağır bir eleştiri duymuş olabilir, tartışma, huzursuzluğun bulunduğu bir alan olabilir iş hayatıyla ilgili. Kendini buraya ait hissetmiyor diyebiliriz. Aslında burada olmayı bir bakıma istiyor kılıç altılısı, çünkü böyle severek gitmek değildir. Biraz zorlanarak, aklı arkada kalarak gitmekten bahseder. Neden bunları hissediyor?
Para şövalyesi. Şimdi para şövalyesi güvenilir sağlam birlikteliklerden, düşünceleri uygulamaktan bahseder ve sabretmekten bahseder. Şimdi burada kendi istediklerini, düşündüklerini, projelerini ya da atmak istediği adımları burada rahat bir şekilde atamıyor olabilir. Burada o yüzden bir değişim ve dönüşüm istiyor ya da isteklerini, arzularını gerçekleştirirken, kendi projeleriyle ilgili adımlar atarken insanlar pozitif tarafını göremeyip daha çok böyle negatif tarafından eleştiri yaparak ona yaklaşıyor olabilir. O yüzden burada çok kendi olamadığını düşünen bir aklınızdaki kişi var. O yüzden bu alanda bir değişime dönüşüm istiyor diyebiliriz. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde kupa ikilisi, kupa kraliçesi ve joker kartı geldi. Bir kart da buraya alacağım. Kılıç kralıyla beraber. Şimdi aslında size karşı duygularının arttığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Kılıç kraliçesi olarak geliyorsunuz. Kadın olun, erkek olun, burayı kendi durumunuza göre alın lütfen. Şimdi bu düzeltiyorum, kupa kraliçesi olarak geliyorsunuz. Şimdi buradaki enerji öyle bir enerji ki daha çok böyle şefkatle yaklaşan, merhametle yaklaşan, daha duygusal olan taraf sizsiniz. O yüzden sizin ona enerjiniz çok daha böyle sıcak ve iyi geliyor olabilir. Kılıç kralı olarak, kılıç kralı yanlış davranışlarının farkına varmaktan bahseder. Uyanışlarla dolu süreçlerden ve akılla süreci yönetmekten bahseder. Şimdi buraya baktığında aslında sizin olduğunuz alan onun için güvenli alan. Birçok kez bu geldi. Yani çoğunlukla da böyledir zaten arka plandaki enerjide. Çünkü burada her ne olursa olsun şartlar vesaire gibi değil, sizin yanınızda kendini daha değerli, daha başarılı hissediyor olabilir. Burada sizin o şefkatli enerjiniz, sevgiyi vermeye odaklı olma durumunuz ona çok iyi geliyor. O yüzden aklıyla da baktığında bu alan onun için çok çok kıymetli. O yüzden yeni bir başlangıç ya da sıkıntılı bir süreç varsa burada değişime dönüşüm istiyor. Kupa ikilisi için bir kart alacağım. Kılıçası. Şimdi kupa ikilisi genel olarak böyle işte ruh eşi bağlantısından vesaire bahseder bize. Birçok kişi bu şekilde yorumlar. Ben kartları bu şekilde ruh eşi vesaire gibi tanımlamalar yapmayı doğru bulmuyorum. Yapanlara saygım var ama ben bunu doğru bulmuyorum kendim. Şimdi burada kart alma sebebim şu. Evet, duygular yoğun ama kılıç asıyla. Kılıç ası nedir? Açık konuşmayla problemleri çözmektir. Kılıçlar düşüncedir. Hava elementidir ve değişkenlik durumu vardır. Ve buradaki enerjiye baktığımızda aslında kılıç kralı ve kılıç ası olarak aslında dediğim gibi biraz önce diyor ki benim mantığım sana çok uyuyor. Yani evet, duygu olarak işte tutku hissediyor olabilirim.
Fiziki bir çekim hissediyor olabilirim. Sana çok saygı duyuyor olabilirim. Bazıları gerçekten aşık olduğunu da söyleyebiliriz. Ama her ne olursa olsun buraya size çekilme durumu daha çok zihinsel bir durum diyebilirim. Yani doğru olan bu. Çünkü ben buradan alıyorum. İşte burayı kaybedersem kendimi güvende hissetmeyeceğim dediği bir durumun içerisinde diyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir dediğimizde kılıç ikilisi, kılıç dörtlüsü ve kupa beşlisi. Şimdi bazı ikilemlerin olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz aile içerisinde. Kılıç ikilisiyle biraz böyle şüphenin arttığı bir süreç içerisinde olabilir aileyle ilgili ya da aile fertlerinden bir kişiyle ilgili. Hepsine kart aldım. Buraya da alacağım. Para dörtlüsü. Şimdi maddi konularda biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olabilirler. Elindekileri kaybetmek istemeyen bir enerji de geliyor aklınızdaki kişi. Aile içerisinde bir para, mal, mülk durumları olabilir. Bölünmesi gereken paralar olabilir. Evliyse eğer aklınızdaki kişi burayı evlilik alanı olarak da alabilirsiniz. Şimdi burada işte parasal bir korkunun içerisinde parayı kaybetmemeliyim. Şimdi bazı kişilere güvenmemem gerekiyor aile içerisinde dediği bir durumun içerisinde. Şimdi kılıç dörtlüsü. Klasik tarottaki resmedilişi bir asker vardır. 3 tane kılıcı duvarda asılı, bir tane de hemen elinin altındadır. Yani her an savaşmaya hazırım. Yani sakinim, hiçbir şey yapmıyormuş gibi duruyorum, dinleniyormuş ya da nasıl söyleyelim savunmasızmışım gibi duruyorum. Ama bana saldırı olursa gerekeni yaparım diyen bir enerjidir baktığımızda. Yani buradaki durum benim şüphelerim var ve bu şüphelerden kaynaklı ne kadar sessiz sakin gibi görünsem de paramı kaybetmek istemiyorum. Çünkü paramı elimden alacağınızı düşünüyorum dediği bir durumun içerisine geliyor aklınızdaki kişi. Kupa beşlisiyle beraber çok ciddi bir karamsarlık var. Daha önce kaybettikleri. Buradaki durum her türlü olabilir. Çok büyük paralardan ya da maldan, mülkten de bahsediyor olabiliriz. Ya da çok küçük durumlardan da bahsediyor olabiliriz. Fark etmiyor çünkü kıtlık bilinci var burada. Kaybetmek istemeyen biri var. Ve buradaki enerji daha önce bana bunu yaptın, buna izin vermemeliyim dediği bir durumun içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Ciddi bir sürecin içerisinden de geçiyor. Sistem de bunu zaten bize aktardı. Bir süredir iş hayatında uzun bir süre yeni başlangıçlarla ilgili enerjiler gelmişti. Ve bir süredir de o enerjilerden sonra hayır ben bu değilmişim gibi bir enerji var. Ya da doğru adım atmamışım denilen biraz bir pişmanlık enerjisi var diyebiliriz. Ve şu anda da yine aynı şekilde farklı bir alana geçme isteği var.
Daha önceki açılımda da söyledim. Bu birazcık düşünmeniz gereken bir alan. Çünkü aslına bakarsanız biraz ne istediğini bilmeyen, çok çabuk vazgeçen bir enerji olabilir. Bu tabii ki tek bir olay üzerinden bunu değerlendiremeyiz. Bunu da söyleyeyim. Ama uzun, yani sürekli bu durum varsa, işte örnek veriyorum, uzun yıllardır, işte 5 yıldır, 10 yıldır aynı işi yapmıştır. İlk kez böyle bir iş değişikliği yapıyordur. Ya da sektör, iş, neyse artık oradaki durum. O zaman yaptığı bu başlangıç adımdan memnun olmama durumu olabilir. Bu da normaldir. Baktığımızda böyle altına farklı bir şey aramamıza gerek yok. Ama özellikle bir işe giriyor, işte o işte mutlu olamıyor, çıkıyor o işten başka bir işe geçiyor. Ya da iş yerinde sürekli çalışanlarıyla ya da kendi işte iş arkadaşlarıyla sorunlar yaşıyor. Sürekli bir iş değişikliği. Sanırım geçtiğimiz açılımda da söyledim. Yani bu şekilde sürekli bir yerde tam olarak köklenememek, bir yerde uzun süre duramamak ki sizin hayatınızda da böyleyse siz kendiniz için de burayı alabilirsiniz. Köklenme probleminin olduğunu bize gösterir. Burada kök çakrası ile ilgili çalışma yapması gerektiğini gösterir. Bunun yanı sıra bu kadar böyle uzun süreli yani ya da çok çabuk böyle sıkılıp çok çabuk değişikliklere geçen kişilerde aslında ne istediğini bilmeyen, oradan oraya savrulan enerjilerden bahseder. İş hayatında böyleyse özel hayatında da böyledir. Bizim iş hayatı, özel hayat bilmem ne diye ayrım genel görebilmek adına yapıyoruz ama hayat akışında böyle değil. Şimdi bilinçaltınızdaki bir inanç sizin iş hayatınızda bunu yaratır. İş hayatında bunu yaratan özel hayatınızda da yaratır. İşte ailenizde de yaratır, başka bir yerde de yaratır. O yüzden bu tarz şeyleri güzel değerlendirmek katkı sağlayabilir. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Buna bakalım. Kartal ruhu, kutsal ruh arkanızda dedi. Rüyaların kılavuzu. Rüyalar, anlam ve rehberlik. Çok güzel geldi enerjiler. Şimdi genel olarak günün enerjisinde böyle rüyalarla bilgi alacak olabilirsiniz. Şimdi kartal ruhu, kutsal ruh arkanızda. Yani desteklendiğinizde, değişim ve dönüşüm istiyorsanız bunun için desteklendiğinizde, şifa ile ilgili bazı şeyler bekliyorsanız desteklendiğinizde, çok net bir şekilde size bunu sistem söylüyor diyebiliriz. Önemli olan fark edip korkmadan cesaretle adım atmak bazı konularda diyebilirim. Tılsım onlusuyla beraber özellikle artık hayatım her alanda tamamlansın, her alanda toparlanayım, huzurlu olayım diye düşünüyorsanız eğer, bugün bu konuyla ilgili, bu durumla ilgili çok güzel mesajlar alabilirsiniz. Bu mesajları illa şey gibi düşünmeyin. Birçok kez söylüyoruz ya, bazen okuduğunuz kitaptaki bir cümle olur, bazen içinize doğan bir his olur. İşte bir şeyler bakarken, işte örneğin sosyal medyada biri bir şey paylaşır, diyelim ki İşte işle ilgili bir şey paylaşır. Ya dersiniz ya ben de yapabilirim bunu, neden olmasın? Şimdi oradaki o gelen ben de yapabilirim hissi. O önünüze çıkan şeyin rastgele çıkmadığının farkında olmanız gerekir. O hissin tamam bunu yapabilirim, gerçekten yapabilir miyim? Bir araştırmaya girmek. Belki bir yarım saatlik bir araştırmayla bana uygun mu, artıları ne, eksileri ne diye araştırdığınızda belki gerçekten aradığınız, mutlu olacağınız işi size sunacak olabilir. Bu her alanda olabilir. Bir insan yaptığınız iş her ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Mutluysanız o işi yaparken, tedirgin olmuyorsanız, huzursuz olmuyorsanız, yani bunu şey olarak söylemiyorum ama ayaklarınız geri geri giderek işe gidiyorsanız eğer, yaptığınız işi sevmiyorsanız eğer, orada çok ciddi şekilde sistem size ve ruhunuz size şunu söylüyordur. Hayır, senin yapman gereken şey bu değil. Bunu yaparken akıllıca hareket etmek çok kıymetli. Ne yapılabilir? Evet, o iş maddi olarak ya da o anki süreçte olması gereken bir iştir. O işe devam edersiniz. Ama ben ne yapmak istiyorum? Benim ruhum hangi işi yaparsam beni hem mutlu eder hem bana para kazandırır. Beni ne mutlu eder? Yaptığım iş bana hobi gibi gelip hem de çok ciddi paralar nasıl kazandırabilir? Bunlara odaklandığınızda, hem işinize gidip hem bunu araştırmaya başladığınızda, bu isteğinizle ilgili adımlar atmaya başladığınızda o kadar büyük bir alan açılır ki. Lütfen kalbinizin sesini dinleyin. Huzursuzluk varsa orada sıkıntı vardır. Bir şeyi yaparken mutlu değilseniz orada bir sıkıntı vardır. Ruhunuz size bunu çok net söyler. Gidersiniz, işi çok seviyorsunuzdur ama bir şey var dersiniz. Ya bir huzursuz oluyorum, kendimi iyi hissetmiyorum. Yanınızdaki arkadaşınızın enerjisiyle birbirinizin enerjisi sizin enerjinizi tutmuyordur. İşte yanınızdaki kişi sizinle ilgili çok fazla negatif şey hissediyordur, size aktarıyordur. Sizin enerjiniz çok çabuk etkileniyordur, koruyamıyorsunuzdur gibi gibi bir sürü şey söyleyebiliriz. Bu alanlara odaklanmak çok kıymetli. Neden bu kadar fazla söylüyorum? Çünkü diyor ki ben sana bu tamamlanmayı verebilirim. Ve buradaki o tamamlanma aslında hem maddi olarak hem de manevi olarak tamamlanmanın anahtarı olarak geliyor. Kutlama, affetmek, ev, telafi, zeytin dalı, makas ve çocuk kartı geldi. Şimdi günün enerjisinde böyle küçük küçük adımlar size atılacak olabilir. Bir kutlama yapabilirsiniz ya da bir barışma durumu. Yani çok büyük bir durum olmayabilir ama konuşmadığınız, kalbinizi kıran ya da sizin kalbini kırdığınız birileri varsa bu kişilerle ilgili bazı aksiyonlar siz alabilirsiniz. Onlardan size adımlar gelebilir. Bir barışma enerjisi var burada diyebilirim. Ve bu barışmayla beraber ciddi şekilde kalbinizde o mutluluğu hissedecek olabilirsiniz. Bazılarınız da bu barışmayı kendiyle yaşayacak olabilir.
Ev, telafi ve makas kartı. Bazı ikilemleriniz var ama burada karar veremediğiniz, netleşemediğiniz durumlarla ilgili burayı daha da böyle netleştirme odaklı olacaksınız diyebilirim. Ev, hane konuları ile ilgili, işte aile içerisindeki kişilerle ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Onlara karşı yaptığınız bir yanlış olabilir. Buradaki barışma ev halkıyla ilgili bir şey de olabilir. Yine aynı şekilde burada şunu söyleyeceğim. İlla böyle fiziki olarak gerçekten yaşayan birileriyle bunu yaşayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama bazılarınız da yani bu biraz şey, umarım hepinizin sevdikleri hayattadır ama bazılarınız da böyle vefat etmiş kişilerle ilgili bu affetmeyi, özgürleşmeyi, telafiyi kendi içinde yaşayacak olabilir. Ama her ne olursa olsun buradaki enerji o kadar büyük ki yapılan şey ya da yaşadığınız şey farkındalık düzeyinde de olabilir. Sadece bir olay yaşamak gibi de değil. Buradaki o barışla beraber ikilemlerinizin bitmesi ve yeniden doğuşu size getirecek diyebiliriz. Çocuk kartı da geldi zaten. Hem içinizdeki çocuğa iyi gelecek hem de yeni bir başlangıç enerjisi size verecek. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Şimdi şifa çalışması için bugün hangi sembolün enerjisine ihtiyacımız var? Fatma'nın eli geldi. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için çalışma yapılacak. Bu sembol nazar, göz, sihir gibi negatif enerjilerden korunmak için kullanılır. Ayrıca güç ve mutluluk verici özelliği de vardır dedi. Şöyle üzerinizdeki nazar, göz gibi enerjilerden temizlenmeniz için ve hayatınıza güç ve mutluluk enerjilerini en iyi, en ince şekilde kolaylıkla alabilmeniz için şifa çalışması yapılacak. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.